Pul biberleri ya da çaylara farklı ürünler katıyorlar. Renklendirici olsun, başka bir ürün olsun. Vatandaş nasıl anlar orijinal olduğunu, pul biberin ya da başka baharat türlerinin orijinal olduğunu nasıl anlar?
Şimdi şöyle, yani yıllardır biz bu mesleğin içerisindeyiz ama yapılan hileleri bizim bile anlamamız çok zor oluyor. Hani boyayı ya da şu kullandıkları malzemelerin ne olduğunu biz de çözmekte e, gerçekten çok zorlanıyoruz. O yüzden bilinçli yerlere, Tarım Bakanlığı'na kayıtlı, mutlaka mesleki eğitimleri almış, hijyen belgeleri olan yerlere giderlerse, tercih ederlerse ve analiz raporlarını isterlerse, ki orada olmak zorunda Tarım Bakanlığı zorunlu halde, bakın burada Tarım Orman Bakanlığı'nın kare barkod uygulaması vardı. Burada girdiğiniz zaman ürünleri satan firmanın bütün ürünlerini, analiz raporlarını görebilirler. O yüzden de hani şimdi şunu şöyle yapın, böyle yapın, işte suya koyun şu çıkar falan gibi bir durum söylemem imkansız. Kullandıkları şeyi gerçekten profesyonel bir şekilde kullanıyorlar. Boyaları falan ayırt etmeniz çok zor, anlamanız çok zor. O yüzden güvenilir yerlere gitmeye çalışın. Analiz raporlarını da mutlaka isteyin. Bu konuda insanları duyarlı olmaya davet ediyorum. Ürünler hakkında analiz raporları olan, Tarım Bakanlığı'yla işbirliği yapan, kare barkodda okuttuğu zaman ürünlerin bütün analiz listeleri ortaya çıkan, Tarım Bakanlığı'nın negatif listelerde yer alan ürünlere dikkat ederlerse bu tür dolandırıcılara fırsat vermemiş olurlar. Güvenilir aktarlara gidecekler. Aktarlar Derneği olmasını, özellikle üye olmasını dikkat edecekler. Çalışan insanların güvenilirliğine dikkat edecekler. Yıllardır bu işi yapan ailelerin özellikle bu konuda çok başarılı sonuçlar aldığını görecekler ve analiz raporlarını mutlaka görmek isteyecekler. Kare barkod uygulaması bu konuda çok çok iyi. Bütün baharatların analiz raporlarını güvenilir bir şekilde görebilirler. Ee, güvenilir markalara güvenmeye devam etsinler.